Canlılara bir umut oldu. Hem de gelen, yani yetişen nesle de örnek olmaya çalışıyoruz. Çünkü biz aynı zamanda iki kültürü de bir araya getirmeye çalışıyoruz burada. Yani hiçbir hayvanla iletişimi olmayan bir insanla bir hayvanla evinde yaşayan bir insanı da bir araya getiriyoruz. Eskiden sabit bir yürüteçken şu an ayarlanabilir. Üç fonksiyonlu, genişleyebilen, yükselebilen ve uzayabilen yürüteçler yapmaya başladık ve bu da zaten profesyonel yapılan yürüteçlerle eşdeğer bir yürüteç haline geldi. Tabii ben yaklaşık 7 yıldır engelli hayvanlar için yürüteç yapıyorum. Bu 7 yıl içerisinde 700'ün üstünde yürüteç yaptık. Tabii bunun içerisinde başarısız olduğumuz yürüteçler de oldu. Hayvan psikolojisinin insan psikolojisi aynı olduğunun farkına vardık. Daha önce yürümeyi unutmuş bir hayvanı tekrar yürütmek biraz zordur. Biraz zaman